Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft tek blok serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bölümde aynı iki yer atlayacağız ve şuradaki sol tarafta gördüğünüz gibi mob farmını biraz büyüteceğim. Bir tane arkadaşımız yazmış ki adı neydi? Gördüğüm kadarıyla altında blok olmadan ya da bir yerde blok su olduğu yerde falan o doğmuyor demiş. Deneyeceğim. O adı neydi? İşte o suyu falan kapatacağım. Suyu alacağım. Başka yere falan koyacağım. Ondan sonra alanı biraz genişleteceğim ve blok koyacağım. Hadi videomuza geçelim arkadaşlar. Bu arada yeni mod buldum. Nasıl? Şöyle gerçekçi duruyor. Gerçekçi yürüyüş falan baltayla şöyle vuruyor. Göstereyim, böyle vuruyor. Kazmayla böyle vuruyor. Ondan sonra birinci şahıs falan var. Mesela uzağa bakmak istersen böyle yapıyorum. Güzel mi arkadaşlar? Bence çok güzel. İsterseniz size de gösterebilirim. Zaten çok kolay yapılışı var. Yani siz arasanız bile bulursunuz diyeyim. Ama göstereyim diyorsanız hemen gösteririm. Neyse videomuza geçelim. Şöyle hop birinci şahısa geçiyoruz şuradan. Şimdi bu bölümde şurayı genişletecektim. Şimdi şu katmanı kapatmayı tercih ettim. Katman kötü duruyordu. Katmanı aslında bence başka bir şeyle yapsam mı diye düşünürken değil, şununla yapacağım. Yani genişleteceğim. İşte şununla genişleteyim. Şunu koy. Ondan sonra evet arkadaşlar. Arkadaşımızın dediği çalışıyor. Gerçekten altına blok koydum ve alanı genişlettiğimde gerçekten de iskelet doğuyor artık, gördüğünüz gibi bakın. Ve bana buradan sıkamıyorlar. Şöyle de göstereyim size. Buraya hunileri falan bağladım bakın. Kırılmazlık bir falan geliyor gördüğünüz gibi. Vallahi arkadaşımıza buradan çok teşekkür ederim. Ben söylemese büyük ihtimalle bilmeyecektim. Buradan teşekkür ediyorum. Şimdi bura böyle biriksin. Adı neydi? Şu üst tarafı kapatacağım şimdi, bir dakika. Şuraya kapatalım. Bura belki buradan daha fazla doğuyordur. Doğmuyordur pardon. Gerçekten de teşekkür ederim. Vallahi şimdi doğuyor ya. Şimdi güzelce tarlamızı marlamızı büyütebiliriz. Ama ondan önce bütün biyomları geçme vakti. Şimdi buraya tüccar geldi bu arada. Güzel şeyler satmıyor. Ama bunu öldürmeyeceğim. Şeker kamışı işimize yarayabilir. <clears throat> Açayım da geziyor ya. Şöyle şimdi çiftlik zaten büyük. Burada güzel. Şimdi 2-3 biyom atlarız. Elmas falan bulmaya çalışacağım işte. O zaman ben kasayım zaten, özel bir şey zaten önemli bir şey falan olduğunda gösteriyorum arkadaşlar. O yüzden ben kasmaya devam. Bay bay. Yeni biyoma geçince görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yeni bir yere geçtik. Bakalım bu biyomumuzun adı neymiş. Bu arada eve şöyle dekorlar yaptım. Bu arada evi güzelleştirmeyeceğim. Bura böyle olacak. Şu suyu kapatacağım. Başka bir yani suyu kapatmayacağım da. Kafam anlatamadım ya. Üf, İşte şuranın ya da buranın bir yere yeni bir ev yapacağım şura hariç. Kötü duruyor. Bakalım hangi biyoma geçmişiz. Okyan ne lan? Okyanus mu demek acaba? Bu ne? Güzel bir şey çıksın. Şunun altına su koymam gerekiyor. Çok zordu o biyom. O biyomda bana adı neydi şeyler denk geldi. O biyomun adı neydi ya arkadaşlar? Adını bulursam güzel olur. Şuraya koyalım. Hop şuradan bir koy koy çık artık. Hop. Hop. Al şu suyu. Buradan zıpla. Ben kasmaya devam arkadaşlar. Öbür yerde görüşürüz. Evet arkadaşlar. Yeni yerimize geçtik. Bu yerimize bakacağız. Ondan sonra tarlayı full büyüteceğim. Şimdi aklımda bir şey var. Şimdi tarlayı böyle mi büyüteyim? Yoksa arkaya doğru şuradan böyle arkaya doğru gidip şuradan büyüteyim diye düşünüyorum. Neyse yeni yerimize bakalım. Yeni yerimize adı Maş. Oo. Manşon muydu? Bir tane vardı, örümcek falan vardı. Neyse arkadaşlar, böyle çıkan şeyleri göstereyim. Şöyle bakın, burada sünger çıktı. Ondan sonra koyu piramiste çıktı. Sonra K piramise çıktı. Sonra piramise tuğlası falan çıktı. Altın blok çıktı. Ondan sonra burada şunlar çıktı. Büyük orman yaprakları. Yo, öbür şeydi pardon. Şunu bu çıktı. Şunlar çıktı arkadaşlar. Ondan sonra bu çıktı. Sonracığıma ondan sonra sandık falan çıktı işte.
Sonra şöyle bir dakika. Bunları bir koyayım. Burada çok güzel bir şey çıktı. Bir dakika, nerede o? Burada değil, bir dakika göstereceğim. Gerçekten böyle bir şey hiç beklemiyordum ya. Her şeyi beklerdim, onu beklemezdim. Vallahi billahi her şeyi beklerdim, onu beklemezdim. Gösteriyorum arkadaşlar. Aha da bu. Üçlü mızrak, bir de üstüne sadakat 3 basılı. Ve bana bunu yapmam için 3 tane beyaz, yok pardon. İskelet muhafız çağırma yumurtası bile verdi. Şu ikisini bir birleştirirsem çok güzel olacak. Neyse arkadaşlar, ben şöyle arkaya doğru bir tarla yapacağım. Ondan sonra hep beraber görüşelim. Şu kalkanı artık çıkartabilirim. Sonra öbür bölümde zaten şu tarafa doğru, şu arka tarafıma doğru ev yapacağım. Büyük bir ev, bayağı şu. Yani bu ne anasını satayım, böyle bir ev mi olur? Yani buraya köylü bile kalmaz burada. Ondan sonra şurayı böyle değiştireceğim. Etrafını kaplayacağım. Yani değiştirmeyeceğim de böyle çirkin duruyor ya. Çok çirkin duruyor. Şurayı da öbür bölümde oraya geliştiririz. Şimdi ben şu tarlayı büyük yapıyorum arkadaşlar ve geliyorum. Evet arkadaşlar. Şeyimizi, tarlamız da böyle oldu, büyük. Şöyle sularımız var işte. Nasıl, bir dakika. Şimdi bir dakika, bir dakika. Buradan blok al. Neyse ya, şöyle göstereyim işte. Bloğumuz yok ki yukarı çıkıp gösterelim. Şöyle yapsak. Olmuyor. Neyse. İşte böyle dörtlü büyük, bence bayağı bir büyüttüm. Şimdi size göstereyim. Burada karpuzlarımız da olacak. Bu sıra full karpuz olacak. Ondan sonra bu sıra full buğday olacak. Bu sıra full pancar olacak. Buraya da şey yapasım geliyor. Adı neydi? Şeker kamışı. Bence güzel durur. Neyse arkadaşlar, bu videoda buraya kadardı. Çünkü sabah saat sabahın 6'sı. Bunu da yarın kalkıp editleyeceğim. Ondan sonra paylaşacağım. Bayağı bir uzun sürecek. Bildiğiniz gibi kaçıncı biyomdayız? Şöyle de göstereyim. Öbür bölüm büyük ihtimalle final olur. 9. biyomdayız. 12. biyom da bitiyordu. Öbür bölüm büyük ihtimalle final olur arkadaşlar. O yüzden yani nasıl diyeceğim? Öbür bölüm büyük ihtimalle final veririz. Bu arada orada at mı doğdu, bana mı öyle geldi? Neden at doğdu orada? Bunun yüzünden mi? Ben bu atı evcilleştiririm. Eğerim de var. Ama beni hemen sevdi. Bekle, geliyor. Aha, atımız da oldu arkadaşlar. Gerçekten de atımız da oldu. Hadi gidelim beyler. Yavruları da var. Aha, senin yerinde tam da bura.
Ama bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şöyle eğerim nerede? Eğerim, eğeri, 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 eğeri. Aha burada. Eğerimizi alalım, binelim abi. Bu arada bir sürü papağan doğdu yani. Bunlar kaybolmuyor ya. Keşke kaybolaydı. Şurada bir sürü tüccar doğuyor. Adı neydi? Şu ileride de tüccar vardı. Yazık. Lamalara falan şeydi. Yeni atımızda olduğuna göre arkadaşlar haydi gidelim. Ama hızı çok kötü. Olsun, hız önemli değil. Gel gel. Küçükler geçebiliyor mu? Geçebiliyor. Ananızın yanına gelin lan. Lulu. Hadi gelin. Gel gel gel. Gidiyorum ben. Bunlar herhalde pek sevmiyor. Şu seviyor herhalde. Şu ikisi sevmiyor annesini. Neyse. Bir dakika. Bir dakika, ben ne yapıyorum ya? 1, 2, şunu al. Seni buraya koy. Şunu şöyle kapat. Senin seviyorum ya. İlk atımız da oldu arkadaşlar. Ben bu arada bu seriyi yapmadan önce bayağı bir şeyler evi yapacağım işte öbür bölüm. O jungle'ı bitirmeden önce zaten burada bir sürü odunum var. Şöyle göstereyim. Burada 24 tane büyük meşe odunu falan var. 36 tane de burada var. Yani bayağı bir odunumuz var. Şurada da var zaten. Göstereyim, 64 tane falan var. Bayağı bir var. Ondan sonra öbür bölüm işte şu tarafa doğru şuraya su kaynağını kapatırım. Yaparız. Ama su kaynağını kapatmadan önce benim buraya bir yere su kaynağı yapmam gerekir. Onu da şurada bir yere yaparız. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu video da buraya kadardı. Like.